Selam canlarım, hoş geldiniz. Haftaya Katina destesiyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor, Katina destesi bize neler anlatacak. Biraz da Katina'nın enerjisinden yürümek istedim. Bakalım enerjilerine de Katina ile bakacağız. İlk olarak bu hafta bize ne gibi enerjiler getirecek, ne gibi durumlar getirecek, buna bakalım. Hemen başlayalım. Ve evet. Bir de duygu kartı almak istiyorum. Üç tane de duygu kartı alalım, başlayalım okumaya. Bir haber var. Onu gördük mektup kartıyla birlikte. Bir haber geliyor. Peki bu neyle ilgili acaba? Onu anlayalım bir de. Oo, bayağıdır beklediğimiz bir haber bu. Ev, aile. Canlarım, bu haftanın enerjisinde bahsettiğim gibi ilk kartla birlikte bir haber alma durumumuz var. Bir mesajlaşma, araşma, konuşma gibi bir durumumuz var bu hafta. Ve bu e, konuşma, mesajlaşmanın temelini oluşturan durumda uzun zamandır sabrettiğimiz, beklediğimiz, istediğimiz, e, bir sonuca bağlansın diye beklediğimiz ya da beklediğimiz, almayı istediğimiz güzel, olumlu bir haberden bahsediyor burası aslında. Ve yanında gece gündüz kartıyla birlikte aslında e, biraz böyle geriye çekildiysek bu dönem, pasifsek, e, biraz böyle melankoliksek, birçok beklentiye girmiş ama bu beklentilerin karşılığını alamadıysak bunlarla ilgili bir durum. Büyük ihtimalle aşk ilişkiler konusunda gibi duruyor ama birçoğunuzda öyle çalışmayabilir. Yani birçoğunuzda da atıyorum işle ilgili bir beklentiniz, bir haberiniz vardır beklediğiniz. Bir başvuru yapmışsınızdır, sonucunu bekliyorsunuzdur ya da şu anda çalışıyorsunuzdur ama başka bir yerden haber bekliyorsunuzdur ya da verilen bir paranın karşılığını bekliyorsunuzdur. Yani verdiğiniz borcun geri ödenmesini bekliyorsunuzdur. Belki onunla ilgili bir haber gelebilir. İlerleyen kartlarda göreceğiz ama uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Bu ilişkiler konusunda olabilir. Aşk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri, aileyle ilgili konular. Çünkü ev, hane kartı çıktı. Aileyle ilgili konular olabilir. Aile kurmak, yuva kurmakla ilgili olabilir. Başka ne söyleyebiliriz? Yani aileyle ilgili beklediğiniz, gelmesini istediğiniz bir para olabilir, gelmesini istediğiniz bir kişi olabilir ya da aileden uzun zamandır konuşmadığınız, görüşmediğiniz bir kişi olabilir. Olabilir de olabilir. Ama acı çektiğiniz bir durumu sonlandıracak bir konuşma, sonlandıracak bir mesaj, sonlandıracak bir haber olacak. Ve e, sağlam, net, güvenilir bir haber ve e, ne diyebilirim, gelişme olacak gibi görünüyor aslında. Enerjileri ben çok beğendim. Biraz şurada dursunlar. Devamında belki bize lazım olurlar konuşurken. Ama ben güzel gördüm enerjileri. Yani biraz sanki bizi ferahlatabilecek, biraz daha rahatlatabilecek bazı haberler alacağız gibi duruyor. Bakalım.
Başka bu hafta bizi neler bekliyor? İki kart gelmiş. Ve alalım bakalım. Biraz şey, ay valide de geldi. Yalnız bugün şey yanımda yok. Ne onun adı? Hmm. <laughs> Kulaklık. Kulaklık kutusu yanımda yok. Çok özür dilerim. Valla içeride kalmış. Temizlik yaparken dinlemeyi seviyorum ya ben. O yüzden şey oldu böyle. Bunları şöyle önümüze koyalım. Ben bir yerleştirme yapmadan biliyorsunuz açılım yapamam. Yani e, bir düzen olacak. Bunları yanlışlıkla yerine mi koyduk? Bunları da şuraya koyalım. Aynı üç kart. Mesaj fırlayıp fırlayıp geliyor. Bu mesaj yani böyle <laughs> ani bir anda gelen bir haberi de simgeliyor. Düşüyor kartlar. Neyse olsun bakalım. Şimdi canlarım bir süredir e, nasıl söyleyelim bunu? Bir süredir acı çektiğiniz, üzüldüğünüz ya da işte canınızı sıkan, can sıkıcı, kötü, olumsuz bir durum var. Ve bu durumla ilgili Allah'ım var ya şey oldum böyle, e, <laughs> inat ettim duracak diye. <laughs> Neyse bu e, üzüldüğünüz, inat ettiğiniz, yani işte siz de inat ediyorsunuz bu arada. Yani bir türlü bir sonuca bağlanmadı ama ben bu sonucu görmek istiyorum dediğiniz, bu sonucu görmedikçe belki de soğuduğunuz bir durum var. Yani e, bir beklenti var bir durumunuzla ilgili. Bu muhtemelen burada bir aşkla ilgili bir karar bu. Bitecek mi? Yani tamamen o kişiyi bitirecek miyim? Aklımdan çıkaracak mıyım? Yoksa e, geri dönse bir şeyler olur mu? Kendinizi böyle bir şey yapıyor da olabilirsiniz. Kendi kendinizi yokluyor olabilirsiniz. Yani bu insan geldiğinde ben yeniden kabul eder miyim? Edebilir miyim? E, ya da tamamen silebilir miyim? Ya da geldiği zaman bir gün gelirse, e, yeniden bir araya gelmek isterse o zaman ben bu kişiye nasıl karşı koyacağım? Ya da e, koyabilir miyim? Karşı koyabilir miyim? Böyle bir e, ikilemler içerisindesiniz ama bu sizi çok fazla üzüyor. Bunu düşünmek de üzüyor. E, düşünmemeye çalışmak da çok fazla üzüyor ve yoruyor. Yani aslında burası diyor ki kendi kendine duygularında iniş çıkış yaratmak yerine biraz daha dengeye ulaşman gereken bir hafta bu bir. İkincisi de biraz daha akışa güven, akışa bırak kendini. Yani ne olacaksa o olur. Bazen de şey gerekiyor. Yani hani unutacağım unutacağım diye çabalamak yerine farklı şeylere odaklanarak aslında belki de odağını değiştirerek bir bakmışsın ki sen o kişiyi, olayı ya da durumu Unutmuşsun bile, yani tamamen aklından çıkmış ya da ara ara gel- geliyor, yokluyor, yani eskisi gibi olmuyor, etkisini yitiriyor bir yerden sonra. O yüzden aslında bu kadar çok unutacağım ya da aklımdan çıkaracağım ya da yaşanmamış gibi yapacağım ya da e, ne yapacağım diye düşünmek çok yıpratıcı bir süreç ve bu hafta bunu yapma diyor burası. Dur, validenin de üstüne bir şey. Evet, aşk konusuyla ilgili, aşkla ilgili canlarım bu. Aynen öyle. Duygu kartlarını unutmuşuz. Ay çok güzel, yemin ediyorum yani e, valide kartına sevinebileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Aa, lakin yanındaki şeye kadardı. Ya melek koyalım da enerjisini bari şey yapalım bunun şöyle. Ha. <laughs> Belki şey olur. <laughs> Enerjisi ve pozitife dönebilir belki de valide durumunun. Neyse, zaten bilenler biliyor valide kartını. Oraya gelince onu da anlatırız. Şimdi bu ilk sırada anlattıklarımı şöyle küçük bir gözden geçirelim. Dediğim gibi aşkla ilgili bu durum, unutacak mıyım, unutuyor muyum, işte aklımdan çıkmıyor, şöyle böyle bu düşünceleri e, salıyoruz canlarım. Salıveriyoruz bu hafta. Yani biraz daha akışa odaklanıyoruz. Şimdiye, ana odaklanıyoruz aslında. Yani ne geçmişte yaşadıklarımıza ne de gelecekte başımıza gelebilecekleri düşünmek yerine şu andaki enerjinize, şu andaki karşınıza çıkan olaylara, durumlara odaklanmanız sizin için daha doğru olacak gibi duruyor bu hafta. Devamına baktığımız zaman da e, güzel bir gelişme görünüyor burada ama e, işte yine zindan geliyor karşımıza. Yani aklınızın ve kalbinizin e, bir arada ortak hareket edemediğini görüyoruz. Bu hafta bu çok önemli. Yani aslında en başta anlattığım duruma bağlanıyoruz yine. Neden? Çünkü burada sen net davranırsan, burada sen kendini akışa bırakırsan, burada e, sisteme, ilahi sisteme, e, yaratıcına güvenirsen ya da kaderine güvenirsen, kaderine sana karşına çıkaracaklarına güvenirsen buradaki ikilemi de bir şekilde yok etmeye başlamış oluyorsun. Çünkü burası da diyor ki sen o ikilemi eğer yok edemezsen, o kalbinle e, zihnin arasındaki ikilemi ya da hayatta işte geçmişle gelecek arasında neyse ikilemin ya da o kişiyle bu kişi ya da gelir ya da gelmez ya da e, unuturum ya da unutamam gibi bazı ikilemler arasında kalmaya devam edersen bu hafta senin için olumsuz olacak. Yani bu nedir? Kendi kendine kavgaya tutuşursun, etrafına olumsuz enerjiler yayarsın, etrafındaki insanları kırarsın, e, üzersin, kavgaya tartışmaya meyilli olursun. E, yani böyle bir şey, sıkıntılı, gergin bir enerji olabilir sizin üzerinizde. Buna devam edersen bu şekilde olur diyor. Yani aslında e, bizim bu haftalık tarot bakımlarımızda bu hafta ne olacak değil, bu hafta ne olacak ve biz buna karşı nasıl bir tepki geliştirebiliriz, nasıl hazırlanabiliriz'i ben anlatmak istiyorum her zaman. O yüzden böyle hani e, öneri verircesine konuşuyorum. Çünkü burada görünen neyse bizim onun tersini yapmamız gerekiyor.
O yüzden ona göre de bu kriz olabilecek şeyleri de daha kolay atlatabiliriz ve burada da bir kriz söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bu akışı e, sağlayamazsanız, bu ikilemler arasında kalırsanız olabilecek bir şey. Ama kendimizi önceden hazırlarsak, önceden bir şeylere e, başlarsak çok daha iyi olur. O yüzden de e, biraz erken gönderebilirim bu videoyu size. Evet, burada da bir yerde, bir ilişkide, bir düşüncede e, ya da bir durumda köklenmek dikkat çekiyor. Yani köklenmelisin ki sen e, hayata karşı nerede durduğunu bil. Yani bu şey de olabilir. Yani bulunduğun yer olur, yaşadığın şehire e, ya köklenmek, oraya, orada sabit kalmak. Orada artık evet ben burada yaşayacağım ya da evet ben bu kişiyle olacağım ya da ben bu çevreyle birlikte e, yaşamak istiyorum, olmak istiyorum dediğin noktada diyor ki burası, sen kendini nereye bağlamak istiyorsan, nasıl bir enerjiye, nasıl bir konuma bağlamak istiyorsan bu hayatta, bu hafta oraya doğru git. Çünkü orayla ilgili karşına fırsatlar çıkacak. Karşına e, iyicil, olumlu fırsatlar çıkaracağız diyor sistem. O yüzden de çok yani netleşmeniz gereken bir hafta. Aşırı derecede net olmamız gereken bir hafta. Bilmiyorum valla benim için biraz zor <laughs> olacak gibi duruyor. Yani bu kadar netlik beni yorar ama e, net olmazsam daha çok yorulacağım gibi duruyor. Aynı zamanda siz de öyle. O yüzden bu hafta gerçekten ne istiyoruz? Nerede kalmak istiyoruz? Kimlerle birlikte kalmak istiyoruz? Hangi enerjide kalmak istiyoruz? Hangi enerjileri e, def edeceğiz? Hangisini çekeceğiz? Hangi insanları hayatımızdan çıkaracağız? Hangilerini alacağız? Hayatımızda ne gibi konuları kendimize çekeceğiz? Hangilerini dışarıya atacağız, uzaklaştıracağız? Süpürge kartıyla birlikte işte bunlar çok önemli olacak. Yine parıl parıl parlıyoruz maşallah. Ee, şey oldu, ne derler? Yine nur indi yüzümüze. <laughs> Neyse, dediğim gibi burada evet e, bu enerjiler gergin enerjiler yaratabilir üstünüzde. Çevrenizdeki insanları kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Kavga, tartışma, gerilimli enerjiler yayabilirsiniz. E, tabii böyle bir enerji yaydığınız zaman da karşınıza gerileceğiniz, sinirleneceğiniz, yorulup yıpranacağınız durumlar karşınıza çıkacağı için şimdiden meditasyona, e, şükürlere, dualara, namazlara, size ne iyi geliyorsa ona başlamaya e, hazır olmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi evet, süpürge kartıyla birlikte hayatınızdan atmanız gereken bu her şey olabilir ama özellikle bir şey var burada ama ben geri kalanlarını sayayım. Atıyorum işte ben kendimden örnek vereyim. Benim işte çalışma masam biraz fazla geniş ve e, çok fazla eşya var üzerinde. Gerekli, gereksiz.
<laughs> İşe yarar, işe yaramaz. Atıyorum bunları elemek. Yani benim işime yarayacak şeyleri masada tutmam. Ee, siz bu örnekten alın artık. İşime yarayacak şeyleri ya da burada kullanacağım şeyleri masamın üzerinde e, toplamak. Diğerlerini de buradan uzaklaştırmak. Nerede işe yarıyorlarsa oraya götürmek atıyorum yani. Bununla ilgili bir durum olabilir. Evinizi düzeltmek olabilir. İşte ben çok severim mesela çekmeceleri toparlamak. Açarsın alttan bir müzik. Oh böyle bir yarım saat sallana sallana silersin. E, tozunu alırsın, yerleştirirsin. Bunlar biraz somut örneklerdi ama soyut olarak gelirsek de yani hiç göstermek istemiyorum ama bunu göstereceğim çünkü biraz keyifli olacak. <laughs> Gerçekten. Şimdi bu valide kartı ile ilgili daha önce bilmeyen arkadaşlarımız varsa bu valide kartı çevremizde bulunan e, olumsuz enerjili, özellikle bir dişili simgeler, e, belki de hayatınızdaki kişinin ya da sevdiğiniz aklınızdaki kişinin hayatında e, ona zarar veren, size zarar veren, aranızdaki üçüncü kişi olabilir, karşı tarafın annesi olabilir e, ya da biraz böyle karanlık işlerle, e, karanlık enerjilerle, kötü enerjilerle çalışan bir insan olabilir. Yani olumsuzluk yaratan, kendine de çevresine de olumsuz enerjiler çeken, olumsuz enerjiler gösteren bir e, dişil enerji bu. Evet, yani bir kadın, bir dişil enerji bu. Ve bu dişil enerjinin hayatınızdan çıkarılması ile ilgili bir durum var. Bu çok güzel. Yani bunu belki de tespit ediyorsunuz. E, belki de bir şekilde foyası ortaya çıkıyor ama bir şekilde, kapatalım tekrar. <laughs> Bir şekilde bu olumsuz kadın enerjisinden koparıyorsunuz kendinizi. Bu sizin yakın bir arkadaşınız olabilir, size yakınlaşmaya çalışan bir insan olabilir. Ama böyle sanki içten içe de ben şey hissettim nedense. Sanki içten içe böyle bir insan olduğunu çevrenizde biliyorsunuz. Ama ya kondurmak istemiyorsunuz ya da bu kişinin foyası ortaya çıkmamış olabilir henüz. O yüzden böyle bir şey. Bence yakınınızda yani bu insan yakın çevrenizden bir insan. Dediğim gibi ya e, üçüncü kişi olabilir aranıza giren, işte anne olabilir, karşı tarafın annesi ya da e, karşı tarafın hayatında üçüncü bir kişi varsa o olabilir. Ya da sizin çevrenizden bir arkadaş olabilir. Sizin çevrenize girmeye çalışan bir insan olabilir. Ee, sizi böyle kandırmaya çalışan bir insan olabilir. Ya bu, bu kötü kötü bir enerji gerçekten. Yani bu enerji her şeyi yapabilir. Olumsuz, kötü olarak her şeyi yapabilir. O yüzden bunu tespit edip hayatta, hayatımızdan çıkarmak, uzaklaştırmak çok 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 önemli olacak. Ve sanki bu insan ne yapıyorsa bilmiyorum, yani böyle dedim ya, olumsuz, negatif, karanlık enerjilerle çalışan ya da bunlarla ilgili Yani böyle kelimeleri de seçmeye çalışıyorum da bunlarla ilgili çalışmalar, aynen çalışmalar yapan e, bu kişi belki de sanki sizin hayattaki e, fırsatlarınızı, şanslarınızı sizden çalacak bir şey yapmış gibi bir durumu var sanki. Yani böyle bir atıyorum mesela, yani örnek olarak kısmet kapatma gibi. Neden bunu söyledim biliyor musunuz? Çünkü süpürge kartıyla birlikte bu kişi, bu kişinin enerjisini ve bu kişiyi kendinizden uzaklaştırdığınızda bu hafta aslında hem böyle çocuk gibi hafifliyorsunuz, ferahlıyorsunuz, rahatlıyorsunuz, hem de Attart kartıyla birlikte en büyük, en güçlü, e, koruyucu bir karttır bu hem hem de en büyük şansların, en büyük fırsatların kartıdır. Yani sanki öyle bir şey ki e, bu insanın varlığı, enerjisi bile size böyle o kadar olumsuz etki ediyor ki bir şey yapıyor mudur, yapmıyor mudur ben onu bilemem ama yapabilecek bir enerjide, bunu söylemem gerekiyor. Ama yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum ama bu insanın enerjisi bile, yani var olması bile, onunla belki de iletişime girmeniz bile sizi böyle aşırı derecede etkiliyor. Yani bu ruhsal olarak da olabilir, bedenen de olabilir, her ikisi de olabilir. İşleriniz yolunda gitmiyor ya da aranız bozuluyor, insanlarla ne bileyim iletişiminiz bozuluyor, bir sıkıntı yaşatıyor yani. Ama bu kişi gittikten sonra bu hafta açılıyorsunuz. Yani baya baya böyle sıkıntılı sıkıntılı başladık ya, sonucu çok güzel bağlandı. Gerçekten çok sevindim. Yani bana da bir ferahlık, rahatlama geldi. <laughs> Şükür ya Rabbi. Böyle kuş gibi hafifliyoruz, ferahlıyoruz, rahatlıyoruz. Oh be, dünya varmış. Yani ben sanki bir şey, bir fanusun içinde sıkışıp kalmışım ya da bir sanki sürekli benim elimi kolumu çekiştiriyormuş gibi ya da sürekli benim enerjimi böyle e, yukarı çekiyormuş gibi, benden koparıyormuş gibi. Bakın negatif, yani çok negatif gerçekten. Benim bile neredeyse başım ağrıyacak o derece. O yüzden videoyu kapatacağız <laughs> bir an önce. <laughs> Çünkü sıkıntı yani bu. Neyse biraz gülelim de bunun enerjisini def edelim diyorum. Neyse birazdan şey ada çayı da yakarım ben burada. Artık şey siz görmezsiniz ama onu hallederiz çünkü bir ada çayı lazım. Dediğim gibi bu kişi, bu kadın kişisi, özellikle kadın kişisi çıktıktan sonra aramızdan ya sevdiğimiz kişiyle, aklımızdaki kişiyle aramızdan çıkmasıyla birlikte ve bunu biz yapıyoruz. Yani bu bizim yaptığımız bir şey olarak olacak. Bu kişiyi hayatımızdan, kendi alanımızdan uzaklaştırmak. Bunu yaptıktan sonra işlerin yolunda gidiyor. Orada o beklediğin belki de haberlerin gelmesi bu kadın enerjisinin ortadan kalkmasıyla ilgili olabilir. E, ya da bu aileden bir insan da olabilir. Az önce demiştik ya, yani, yani aileyle birlikte beklediğiniz, aileden beklediğiniz bir haber olabilir demiştik.
E, belki de böyle bir kişinin varlığı artık aile içerisinden uzaklaşabilir. Ve bunun uzaklaşmasıyla birlikte olumlu gelişmeler yaşanabilir. Rahatlamalar, ferahlamalar. Belki de ailede de, e, ailenizde de sizin aranızı bozan kişi buydu belki de. E, bir teyze, bir hala, bir yenge, bir işte görümce, elti artık neyse. Yani böyle olumsuz bir kişilik. E, sürekli ara bozan, insanların enerjilerini sömüren, insanları yoran, yıpratan, kötü enerjiler veren, hasta eden bir tip. Ve bu gidiyor. Ay şükür yani. Demek ki yani buradaki aslında mektup kartı ile birlikte en güzel, en hayırlı haber de buymuş aslında. Şöyle bir geri dönüp bakalım. Evet. Yani son olarak da bu buradaki kartlarla da o enerjisine baktığımız zaman bu haftanın bu kartlarla ilgili de son olarak şey diyebilirim. Yani görünmesin, yine de kapatalım üstüne. Bu kartlarla ilgili de son olarak şunu söyleyebilirim ki e, belki de uzun zamandır beklediğiniz bir şeydi. Bu çirkin enerjinin hayatınızdan çıkması. Bakın bu sabretme kartıyla birlikte yani uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz şey artık gidiyor. Belki de hanenizin içerisindeydi, oradan da uzaklaşıyor. Ay şükürler olsun, gerçekten çok sevdim. Bu hafta hepinizi bunlardan çok çok daha güzel gelişmeler bekliyordur inşallah canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.